Demişlerdi ki وَقَالُوا اِنَّ اتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا. Eğer biz seninle beraber hidayete tabi olursak, senin getirdiğin şeriata uyarsak, yerimizden yurdumuzdan ediliriz demişlerdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Yani biz şeriata uysak bile çevremizdeki devletler şeriata uymamıza müsaade etmezler. Bizans bunu kabul etmez. O günün Sasanisi bunu kabul etmez. Çevremizdeki Arap emirlikleri bunu kabul etmez. Peygambere bunu söylediler. Bize saldırırlar ve Mekke'yi yerle bir ederler. Biz yerimizden yurdumuzdan ediliriz. Aynı şeyi şimdi de duyuyoruz, öyle değil mi? Şeriat dediğiniz zaman ilk duyduğunuz şey nedir? Abi Amerika müsaade eder mi ya? 21. yüzyılda sen şeriat devleti kuracaksın. Amerika'da müsaade edecek, öyle mi? İngiltere müsaade eder mi abi ya? Peki bu Amerika'yı ve İngiltere'yi ürkütmemek için, Amerika'yı ve İngiltere'yi kızdırmamak için Allah'ın şeriatına dönmeyen adamlar Amerika'nın ve İngiltere'nin gazabından emin olabiliyorlar mı? Hayır. Vallahi hiçbiri yatağında bile eminlik içerisinde uyuyamıyor. Hiçbiri rahatında bile yarın devletinin başına ne geleceğini bilmiyor. Çünkü karşınızda vahşi canavarlar var. Siz geriye doğru çekildikçe, ürktükçe, korktukça bu adamlar merhamete gelmiyorlar. Bunu gördükçe daha fazla saldırganlaşıyorlar. Siz bir kurdun karşısında geri geri çekilirseniz, kurt şöyle demez, ne kadar merhametli, veya bir aslan işte efendim şuna merhamet edeyim, yazık bak korktu, bana saygısızlık yapmamak için geri gidi demez. Çünkü canavarın bir tabiatı vardır. Sizin korktuğunuzu gördüğü zaman daha fazla cesaretlenir. Bunlar da canavar tabiatlı ülkeler, canavar tabiatlı medeniyetler. Toplumların bunlardan korktuğunu, çekindiğini gördükleri zaman merhamete gelmek şöyle dursun, daha fazla saldırganlaşıyor, daha fazla insanlara saldırıyorlar. Öyleyse değerli kardeşlerim, yani siz ben bunları ürkütmeyeyim dedi, Saddam bunları ürkütmedi de ne oldu? Esad bunları ürkütmedi de ne oldu? Kaddafi bunları ürkütmedi de ne oldu? Bir bakın bakalım dünyanın haline. Onun için aklı başında olanlar şeriatın karşısında duran bütün düzenlerin zalim düzenler olduğunu ve bu zalimleri memnun etmenin bir yolun olmadığını bilmek zorundadırlar. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Yahudi ve Hristiyanlar sen onların dinlerine uymadıkça senden razı olmazlar. Olmuyorlar da zaten. Yani bugün insanlar ne diyorlar? Örnek veriyorum. <clears throat> İşte biz bu ülkelerle arayı bozarsak, bu ülkelerin istemediği bir şeyi yaparsak, günün sonunda bunlar bizim ekonomimizi mahvederler. Günün sonunda bunlar bizim ülkemizi işgal ederler. Peki memnun ettiniz de ne oldu? Yine ekonominiz allak bullak oldu. Şu anda ekonomisi düzgün olan ülke mi kaldı? Hayır. Gene anlamadılar bu adamlar. Memnun ettiniz de ne oldular? Yine coğrafyanız delik deşik oldu. Siz değil yanı başınızdaki ülkeleri işgal ettiler. Yarın dönecekler, sıra da size gelecek. Niye biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Biz şeriatçı değiliz demeniz yetmiyor. Şeriat istemiyoruz demeniz yetmiyor. Şeriat gericiliktir. Biz de Avrupa'yı var.